O kadar e, halka, tarihi önünde, e, kamuoyuna yalan söyleyen bir iktidar var ki. Ne olacak şimdi? Tele bire açıklama gönderdi Ticaret Bakanı Ömer Bolat.
Ya, ya,
Ben buradan Ömer Bolat'ı, yani bir akademik ünvanı da var, yani Profesör Doktor Ömer Bolat. E, uzmanlık alanını bilmiyorum ama herhalde bir akademik terbiye içinden de geçmiş bir bakan olarak e, kamuoyu önündeki bu yalanı e, ya en azından açıklama ihtiyacı duyarlar. Ama kurtarır yanı yok. Değerli seyirciler, İsrail'le ticareti e, anlatıyoruz. Arkadaşlar getirir misiniz ekra- ekrana? Sağlık, e, Ticaret Bakanlığı tarafından İsrail'le ticaretin kısıtlanmasına dair bir genelge yayınlandı. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı diye de orada kocaman bir ünvan var. Bir tam ekran verin. Evet, İsrail'le ihracatı kısıtlanan ürün grupları. Ürün gruplarını okuyorum. Alüminyum profiller, alüminyum teller, boyalar, bakır profiller, çubuklar, teller, beton mikserleri, çelik borular ve bağlantı parçaları, çelik filmaşin, çelik kaplar ve depolar, çelik köprü aksamı, çelik kuleler, çelik profiller, çimento, çeliklere bak. Bunlar hangi alanda kullanıldığı belli değil. Ee, çimento, çimentodan, betondan, suni taştan inşaat için bloklar ve levhalar. Demir çelikten tüm inşaat malzemeleri, demir çelik tüm teller, es, e, eksvatörler, elektrik kabloları, elektrik panoları, fayanslar, fiber, fiber optik kablolar, elektrik iletkenleri diye devam ediyor. Yani halat ve kablolar, hırdavat ürünleri, hidrolik yağlar. Şimdi de, ve uçak benzini ve jet yakıtı. ellinci madde. İnşaat demiri, inşaat makineleri, kimyasal gübreler. Bunlar bomba yapımında da kullanılıyor değerli seyirciler. Kimyasal bileşkeler. Neyin bileşkesi acaba? Ben merak ettim. Yani e, siz hocam bileşkeleri merak ediyor musunuz?
çok.
Ben de çok merak ediyorum.
Ve o ekonomist, efendim ekonomistmiş Sayın Bolat.
Bileşke. Bolat. Evet.
Ee, ekonomistmiş, MÜSİAD, MÜSİAD Genel Sekreteri.
Ekonomist. Ekonomist. Evet. MÜSİAD mı? MÜSİAD Genel
En önemli görevi o.
Sayın Bolat. Ben bu bileşkeleri çok merak ettim. Ben meraklı bir gazeteciyim ve bu nedenle de çok meraklı olduğum için de gazeteci oldum. Ben çok merak ediyorum. Kimyasal bileşkeler, madeni yağlar, kükürt, makinalı zincirler,
Bir de ellinci, ellinci var, ellinci sırada bir şey var.
uçak benzini ve jet yakıt hocam.
Ya.
Ya,
Ne, affedersiniz, ne dediniz?
uçak benzini ve jet yakıtı.
Uçak benzini ve şey.
Biz uçak yakıtı gönderiyorsunuz dediğimiz için bir, Dezenformasyon yapıyorsunuz diye bize açıklama ve ihtar açıklama gönderildi ve bize ihtarda bulundular.
Ya ya.
Ceza kesme tehdidiyle. Şimdi bunun hesabını vereceksiniz. Niye bu oylarınızı kaybettiniz? Herkes işte açlık, yoksulluk, emekliler e, sandıkları patlattı filan diyor. Bunlar doğru. Bütün bunlar var. Ama bir tanesi de bu işte. Toplum vicdanı kaldırmadı hocam. Ee, yeniden Refah Partisi'ndeki oy yükselişinin nedeni e, bir tanesi bu.
Bu.
Bir tanesi bu. Yani e, iktidarın samimiyetine güvenmeyen ve bu ticaretin, bu kirli ticarete karşı çıkan dindar bir seçmen kesimi A K P'ye değil yeniden Refah Partisi'ne oy verdiler. Testere makinaları, tel çekme makinaları, tel çekme, evet, tuğlalar, vinçler,
Tel çekme. Bu şey, evet. Hayır, tel çekme ne hatırlatıyor size?
evet, sınır tabii, şeyler.
Ee, tabii şey, toplama kampı.
Kovalar, kepçeler, kürekler, kıskaçlar, kancalar. Oho! Yani yok yok. Şimdi değerli seyirciler, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı yayınladığı bir genelgeyle bugüne kadar bizim yaptığımız bütün haberleri, bütün haberleri doğrulamış oldu. Genellikle şeyde internet ortamında bir e, serbest çalışan, bağımsız bir gazeteci arkadaşımız var. Onun adını da anmadan e, geçmeyelim, yanlış söylemeyeyim ama e, Metin Cihan olması gerekir. Ben bu arkadaşımızı da kutluyorum. İlk çıkaranlardan biridir bu haberi.
Evet.
İlk çıkanlar... E,
Bir, bir gün, bir gün şey, bir günde çalışan bir gazeteci değil mi?
yok, bağımsız çalışıyor hocam. Serbest çalışıyor.
Öyle mi? Ben sanki bir günde, haber o zaman bir günde çıktı haber, evet.
<coughs> Bir Gün gazetesinde de haberleri çıkıyor. Biz de <coughs> haberlerini değerlendiriyoruz ama tek başına o da değil. Yani o bir bölümünü çıkarttı, bir bölümünü biz çıkarttık, bir bölümünü başka e, yayın organları, muhalif bağımsız yayın organları çıkarttı. Bağımsız gazetecilerin ve bağımsız medya kuruluşlarının ne kadar önemli olduğu bu son olayda bir kez daha anlaşıldı. Biz olmasaydık hocam, yandaş medya bundan söz edecek miydi?
Ya şey getirmiş üstüne, tekzip getirmiş ya, üstüne örtüyor gidiyor.
Hayır. Tabii. Hayır, üstünü örtüyor. Bırakın, biz yazdığımız için üstünü örtüyor. Ya hiç yazılmamış olsaydı, hiç ekrana getirilmemiş olsaydı, hiç söylenmemiş olsaydı,
Üstelik.
bizler olmasaydık bu hiç söylenmemiş, hiç ekrandan gösterilmemiş, hiç yazılmamış olacaktı. Bağımsız medyanın önemi burada.
Tabii.
Bunlar değerli seyirciler, bunlar hükümetin suç belgeleridir. Ve yalan söylediğinin kanıtıdır. Yalan söylediğinin kanıtıdır bunlar. Bu bir belgeli itiraftır. Belgeli itiraftır. Evet, biz İsrail'le ticaret yaptık. Ona jet yakıtı da gönderdik. E, jet yakıtı ve uçak benzini de gönderdik. Çelik de gönderdik. Kimyasal bileşkeleri de gönderdik. Ben çok merak ediyorum kimyasal bileşkeleri.
otuz binin üzerinde Filistinli öldürüldü. Bunlardan on iki binin çocuk olduğu söyleniyor. Orada Hamas, yani Mossad'ın ve C I A'nın, C I A'nın yol vermesiyle ya da C I A'nin yol vermesiyle kurulmuş bir siyasal İslamcı örgüt. Bir provokasyonla o halkı savunmasız bıraktı. Koruyamadı. Koruması mümkün değildi. Bir oldu bittiyle Arapları ve diğer Müslüman ülkeleri savaşın içine çekebileceğini zannettiler. Fakat İsrail'in provokasyonuna geldiği son derece açık. İsrail bunu bir gerekçe haline getirerek Gazze'yi yok etmeyi, insansızlaştırmayı planlıyordu. Onu hayata geçirmeye başladı. Çünkü İsrail'de de hocam İslamcı, faş, e, dinci, faşist bir yönetim var. Türkiye'de de İslamcı, e, yani İslam'a faşist bir iktidar söz konusu. İslamcı faşist bir diktatörlük kurmaya doğru yönelmiş bir iktidar söz konusu. Ne kadar birbirlerini tamamlıyorlar. Bir Amerikan projesi, bir İsrail projesi olarak doğan, ki İsrailler destekledi, A K P, yani Amerikan ve İsrail desteğiyle kurulan ve iktidara taşınan A K P'nin son çözümlemede ne anti-Amerikancı ne de anti-İsrailci olamayacağının en önemli kanıtıdır bu. Niye peki seçimden sonra yaptılar? Çünkü inanmadılar. Çünkü seçmeni bir sürü gibi gördüler. Biz din istismarıyla istediğimiz sonucu alıyoruz, yine bu seçimi kazanacağız diye düşündüler. Bu kadar büyük bir tepki geleceğini beklemiyorlardı. Çünkü şu kararı pekala seçimden önce de alabilirlerdi. Almamalarının nedeni seçmenin böyle bir tepki göstereceğini beklememelerinden kaynaklanıyor. Siyasi bir kör haline gelmiş. İktidar siyaseten körleşmiş demektir. Bu toplumdan, toplumsal eğilimlerden, tepkilerden, toplumun e, duyarlılıklarından o kadar kopmuş ki e, ben e, hükümetin önce bizden, bağımsız medyadan ve bu ticareti eleştiren herkesten özür dilemesi gerektiğini düşünüyorum. Mavi Marmara gemisinde babası öldürülen genç kadını İstiklal Caddesi'nde, Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde coplayarak gözaltına aldılar. Şimdi ben İslamcı çevrelere bir kez daha seslenmek istiyorum. Cumartesi annelerinin çektiği zulmü anlayabildiniz mi? yedi yüz haftadır. Tam haftası, günü tam sayısal olarak bilmiyorum. En az yedi yüz haftadır cumartesi annelerinin, yani çocukları, evlatları kaybolmuş. Yani gözaltındayken kaybolmuş insanların acısını anladınız mı? Babası Mavi Marmara'da öldürülen bir genç kadını coplayarak gözaltına aldılar. Niye? İsrail'le ticareti protesto ediyor çünkü. Gazze'ye yardım götürüyordu. O zaman ne demişti hocam? Kime sorduğunuzda gittiniz demişti. Ve yirmi milyon dolara kan parasına İsrail'le işin üstünü örttüler. O kan parası da ailelere gitmemiş ayrıca. Tıpkı Dolmabahçe'de bir e, terör saldırısında yaşamını yitiren polisler var. Onlar için bir yardım kampanyası açılmıştı biliyorsunuz.
O paralar da vakıfta, vakıf nerede? Adresinde. Adreste bakıyorsun, kapı, kapı duvar, bir, bir tabela var.
Vakıf yok. Evet. Tabela var ve vakıf yok, para da yok.
Ama para yok. Para yok.
Para da yok. <clears throat> El insaf ya. Şehit paralarını yağmalıyorsunuz. İsrail tarafından babası öldürülen çocukları coplayarak gözaltına alıyorsunuz. Ticareti sürdürüyorsunuz. Yalan diyorsunuz. Tele bire tekzip gönderiyorsunuz. Ondan sonra da böyle bir itiraf metni yayınlıyorsunuz, değil mi? Listeye bakın. Liste. Burada tam elli dört çeşit ürün var. En son elli dördüncüyü okuyayım. Yassı çelik ürünleri. Yassı çelikten güzel namlu yapılıyor. Namlu yapılıyor, silah namlusu yapılıyor.
Tabii, tabii.
otuz iki bin çocuk, otuz iki bin insan, bunların on iki bininin çocuk olduğu söyleniyor. Açlık ve sefalet içinde bir Ramazan geçirdiler ve A K P iktidarının böyle bir ticareti var. Ve yalan söylediler. Bize yalan söylediler, topluma yalan söylediler, herkese yalan söylediler. Yok böyle bir ticaret dediler. Peki hocam şey neydi? Gazze yürüyüşleri, yılbaşı günleri.
Ya hem de köprünün üstünde
Şeyde, köprüde. Hilafet bayrağını almış koşturuyordu. Bir üniversiteli çocuk dayanamadı. Niye yabancı bayrak taşıyorsunuz? Arapların bayrağını diye bir yumruk atmıştı birine. O çocuğu hemen apar topar tutukladılar. Yatarı olmayan bir ceza oysa, yani en fazla para cezası verirsiniz ya da hükmü ertelersiniz. Ama herkesin gözünün önünde tutukladılar. O gösteriye katılan herkes şimdi düşünüyor mu? Hulusi Bey koştura koştura gitmişti. İçinde Hulusi Bey vardı, Süleyman Bey vardı, Soylu yani. Hulusi Akar ve diğer bakanlar da vardı biliyorsunuz hocam. Onlar da koştura koştura gitmişti. Büyük bir hilafet gösterisine dönüştü. Güya TÜGVA ve Ensar'ın düzenlediği, iktidar yanlısı vakıfların düzenlediği bir gösteriydi güya.
seçimi. Seçim öncesi.
Seçim öncesi. Gazze, Gazze diye yeri göğü inletip bu ticareti yaptınız. Hangi gemilerle yapıldı hocam bu ticaret?
Ee, oligarşi diyorum ben nazikçe.
Evet. Evet, oligarşi.
Ne?
Oligarşiyi yerleştirdik hocam.
Tecavüze istismar deniyor. Çocuklara tecavüz ediyorlar, çocuk te- istismarı diyor.
Cinsel istismar.
Ee, şeye de ailenin
Ve bizi de değerli seyirciler, bizi de zorluyor, zorluyorlar hocam bu kavramı kullanmamız için. RTÜK ya da işte neyse sansürcüler.
tecavüz demeyeceksin, istismar diyeceksin. Evet. Biz de işte aile demiyoruz, ol, ol, oligarşi.
Buyurun hocam. Biraz uzattım, kusura bakmayın.
Ol, ya, yo, çok doğru, çok doğru.
Daha söyleyeceklerim var bu konuda. Buyurun hocam.
Tabii, çok doğru. Şimdi değerli izleyiciler,